Bana bak, bizimki geldi.
Oturun çocuklar, oturun. Eh, biraz geç kaldım. Şu İstanbul'un vasıta derdi yok mu? Neyse, geçen ders nerede kalmıştık?
Düşünmek hocam.
Ha, evet, düşünmek. Düşünmek, yeryüzünde sadece insana mahsustur. Aristo der ki, insan düşünen bir hayvandır.
Şabansa düşünen bir inektir.
Ulan senin ananı...
Evet, hayvanlar içgüdüleriyle, insansa aklıyla doğru yolu bulur. Ne oluyor?
Günaydın efendim.
Günaydın. Kimsin sen?
Ben Milli Eğitim Müfettişlerinden Hüseyin Şevki Topuz.
Hep aynı şaka. Bıktırdınız artık. Geç yerine.
Anlamadım.
Sahici müfettiş hocam.
Ne müfettişi? Her sene aynı numara. Otur yerine diyorum.
Ne söylüyorsunuz?
Taşırma sabrımı, yersin tokadı.
Bana bakın, kendinize gelin. Ben Milli Eğitim Müfettişi Hüseyin Şevki Topuz.
Başlarım senin müfettişliğinden. Terbiyesiz herif, geç otur.
Terbiyesiz sensin. Görürsün gününü.
Ha?
Koskoca müfettişe küfredilir mi? Olur mu bu?
İnanın çocuklar gene şaka yaptı sandım. E, biliyorsunuz gözlerim...
Akil Bey, Akil Bey, vekalete şikayet ederse okulumu kapatırlar.
Peki ne yapacağız müdür bey?
Vallahi bilmem. Ama bu şartlar altında okulda daha fazla kalmanız doğru değil.
Hiç değilse yıl sonuna kadar kalsaydım.
Akil Bey, yarına kadar bile kalamazsınız. Üzgünüm.
Anlıyorum. Anlıyorum. Hoşça kal kızım.
Güle güle efendim.
Ee, ne yapalım, kısmet bu kadarmış. Zaten bu yaşlı halimle öğretmenlik yapmam pek doğru olmuyor.
Ne söylüyorsun sen Akil Bey?
Öyle öyle. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Sizlerden böyle ayrılmak istemezdim ama ne yapayım? Allah'a ısmarladık.
Güle güle hocam.
Hoşça kalın.
Aldırma Akil Bey, hoş ver.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle dostum.
Allah'a ısmarladık Mahmut Bey.
Güle güle efendim.
Hakkını helal et Hafize.
Asıl siz helal edin efendim.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle hocam.
Hepiniz çok iyi çocuklarsınız. Arayacağım sizleri.
Biz de sizi hocam.
Akil hocanızı unutmayın.
Ne o, hiç sesiniz çıkmıyor bakıyorum.
Canımız sıkılıyor hocam.
Niye, bir şey mi oldu?
Akil Hoca'ya üzüldük de.
Hem sebep olup hem niye üzülüyorsunuz?
Biz ne yaptık ki hocam?
Her sene yaptığınız müfettiş şakalarınız olmasa bugün böyle davranır mıydı?
Haklısınız hocam. Mahmut Hoca, bu işi düzeltemez miyiz?
Ne yapabilirsiniz ki?
Valiye gidelim.
Başbakana çıkalım.
Cumhurbaşkanına yalvaralım.
Aslında bunların hiçbirine gerek yok. Şu andaki Milli Eğitim Bakanı Akil Hoca'nın eski bir öğrencisi. İstese bir telefonla bu işi halleder. Ama Akil Hoca o kadar gururludur ki hiçbir zaman böyle bir şey düşünmez.
Ya düşünen birileri olursa hocam?
Ee, o zaman iş değişir tabii.
Mahmut Bey, mahvolduk Mahmut Bey, mahvolduk, mahvolduk.
Hayrola müdür bey?
Zaten yüzünü beğenmemiştim giderken.
Kimin?
Kimin olacak, müfettişin? Şikayet etmiş olmalı. Bakan geliyormuş, bakan, Milli Eğitim Bakanı.
Ya!
Bu sefer imkanı yok, kurtulamayız. Mutlaka okulu kapatır. Ama siz şahitsiniz. Akil Hocayı derhal kovmadım mı?
Kovdunuz ya.
E, bir şeyler yapmamız lazım. Bitti, her şey bitti.
Durun bakalım, telaşlanmayın. Allah büyüktür.
Buyurun Sayın Bakanım, şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bendeniz okulun müdürü Muharrem Gür, muavinimiz Mahmut Bey.
Öyle mi?
Hoş geldiniz efendim.
Bir çay daha alır mıydınız efendim?
Hayır, teşekkür ederim.
Bir parça kek.
Bu kadar kafi.
Afiyet olsun efendim. Ee, nasıl efendim, okulumuzu beğendiniz mi?
İyi, iyi. Çok iyi.
Sağ olun efendim. Eksik olmayın.
İstanbul'a gelmişken birkaç okul gezeyim dedim ama buraya gelişimin özel bir nedeni var.
Nedir efendim?
Akil Hoca için geldim.
Akil Hoca için mi geldiniz?
Evet. Bu okulda öğretmenlik yaptığını duydum. Biliyor musunuz?
Ben de öğretmendim. Bana bu kutsal mesleği sevdiren felsefe hocam Akil Bey'dir.
Akil Bey mi?
Çok yetenekli, çok kıymetli, çok hürmete layık bir öğretmendir. Yalnız kendisini göremiyorum. Bugün mü gelmedi yoksa okuldan mı ayrıldı?
Akil Bey? Akil Bey okuldan ayrılır mı hiç efendim? Kendisi en kıymetli öğretmenimizdir. Biraz rahatsız da birkaç gün dinleniyor.
Ya, üzüldüm. Konuşmak, elini öpmek isterdim. Neyse, geçmiş olsun deyin. Hürmetlerimi, sevgilerimi söyleyin. Tekrar tekrar ellerinden öperim. Duralım biraz. Nasılsınız çocuklar?
Sağ olun efendim.
Sanırım istediğiniz oldu.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok büyüksünüz. Sağ olun.
Asıl ben size teşekkür ederim. Bana Akil hocama ufak da olsa bir iyilik yapma fırsatını verdiniz. Hoşça kalın. Hadi gidelim.
Mersiye ve kasideyi öğrendik. Şimdi biraz aruz veznine bakalım. Akil Hoca!
Ee, Semra Hanım kızım.
Hoş geldiniz. Sizi yeniden aramızda görmek çok güzel bir şey.
Sağ olasın. Kusura bakma, meşgul ediyorum ama bir iki dakikanı alacağım.
Rica ederim efendim.
Çocuklarım, yeniden okula dönmemi sizlere borçlu olduğumu söyledi Mahmut Hoca. İnanın hayatımda bu kadar sevindiğimi hatırlamıyorum. Hepiniz birer altın kalp taşıyorsunuz. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.